Herkese merhaba dostlar. Piyasa tam biraz durgun, Shiba'da durgun. Yalnız pazar günleri bilirsiniz hani bu düşüşlerle meşhurdur. Ona rağmen hani biraz fazla, aslında ben biraz fazla düşüş olabilir diye düşündüm. Düşmedi, gerçekten iyi. Yani piyasa güzel duruyor pazar olmasına rağmen. Ve şunu diyeyim. Bizim meşhur Shiba'mız arkadaşlar. Bu arada sakallar uzamış arkadaşlar. Shiba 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 diye diye sakalı kesmeyi de unutmuşum. Küba'nın başkanı Fidel Castro'ya dönmüşüm resmen. Bir ara keseyim şunları. Konumuza gelecek olursak arkadaşlar. Öncelikle Shiba'da Satoshi Kusama fena çalışıyor arkadaşlar. Adam takdire şayan. Neden takdire şayan? Ya bir coin bu kadar mı çabalanır yükseltmek için arkadaşlar? Dün mesela bu adam uyumuyor mu bilmiyorum. Dün geceden tutuyor. Dün gece mesela ünlülere yazıyor. Ünlülerden Shiba yazdırıyor. Twitter hesaplarına adamların işte Shiba yazmasını istiyor. Yazdırıyor falan. Adam durmadan Shiba için çabalıyor. Ya bu çok güzel bir şey ve biliyorsunuz yakımlara değiniyor. İşte NFT pazarı vardı. Shiba'nın kendi NFT şeyleri vardı. Bunların yakımlarına değiniyor. Yakında yakım olacak. <clears throat> Yakımlar olacak falan. Bunlara değiniyor ve sürekli bir çaba içerisinde. Bunu görmek çok güzel bir şey. Ya bir kere şunu diyeyim. Hodulcuysanız, hodulcu ben de bir 3-5 yıl tutacaksanız eğer bu insanı pek rahatsız etmiyor. Alsatçılar için işte sürekli bir kazanma derdinde oldukları için onlar daha çok etkiliyordur. Ama hodulcular olarak bizler hiçbir zaman satmayacağımız için Shiba'ları bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi bu Shiba'yı sevmeyen arkadaşlar vardı. Bazı fenomenler de hiç Shiba'ya falan değinmezdi. Şimdi yavaştan <laughs> yavaştan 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 ne oluyorsa Shiba Shiba lafları çıkmaya başladı. Hayırdır? İşte böyle adamı terse getirir Shiba. Neyse arkadaşlar, piyasada Bitcoin cephesinde olumsuz bir haberler görmedim ki zaten olduğu zaman buradan yayınlıyorum. Verilere bakıyorum. Bir şüphe uyandıran durum oldu. Buradan direkt sizlere geçiyorum iletişime zaten. Ayrıca dediğim gibi Shiba'da da çok fazla arkadaşlar 3-4 katına çıktı. Düşünün ya, 3-4 katına çıktı. Yani şurada 100 bin koyan adamın parası ne kadar olduğunu düşünün. 400 bin koyanın parası ne kadar olduğunu düşünün. 50 bin koyanın ne kadar olduğunu düşünün yani. 3-4 katına çıkan bir coin'de de hafiften hafiften geri çekilmeler normal yani. Bunu büyütmeye gerek yok. Yani büyütecek durum şöyle olur. Bitcoin yine işte bir haber çıkar, tepe taklak olur vesaire vesaire. O zaman korkulur. Yani onun haricinde de küçük geri çekilmeler olabilir. Burada kazanan yani hodulcuların Sağlam durması, yani hodulcu insanlar sağlam duruyor biliyorsunuz. Düşse de çıksa da umursamıyor ve hodulun ne kadar işe yaradığını da burada bir kez daha gördük. Hatırlıyorsanız bir şeyi kaç seviyelerindeydi? 600 seviyelerindeydi. Kaça geldi? Düşün yani 600-500 seviyelerinde. Ve o zaman biz homurtular neydi? Bir işe yaramayacak. İşte Shiba'dan bir cacık olmaz. Yani ben de size sürekli şunu diyordum. Birileri bıktırma politikası izliyor. Zamanı gelince göreceksiniz deyip deyip duruyordum değil mi? Şimdi olası bir şey daha var. Eğer hani şu da var yani. Doge'u hatırlayın arkadaşlar. Doge'da aynı şey oldu. Bir süre Elon Musk yazdı yazdı falan derken bir fırladı. Tepeden alan dermisi onlar da var yani. Tepeden alan da vardı yani. Tepeden alanlar da ayrı bir vaka. Onu ne diyeyim yani. Neyse. Doge'u bir seviyeye getirdi. Fırladı, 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 fırladı. En sonunda bir duraklama dönemine girdi. Duraklama döneminde insanlar ne demeye başladı? Artık tam buraya kadardı, bitti. Dedikleri an pampa yüklendiler arkadaşlar. Ondan sonra tekrar yani şu an aynı şeyi tarihte yaşıyoruz. Shiba içinde yaşıyorlar. Doge'da olanlar şu an Shiba'da oldu. Ve yani bir duraksama dönemine de girerse bile <laughs> burada hodulcuların her zaman sağlam çıkacağını görebiliyoruz. Ki zaten bu tür coinlerde bir bezdirme politikası da izlenebiliyor. Zamanı gelince oradan basıyorlar yukarı arkadaşlar. Bunu da bilmek şart. Yani bu coinler diğer coinlere benzemez. Adamı terste de bırakabilir. O yüzden bu coinlerde daha çok hodl işe yarar arkadaşlar diye düşünüyorum. Bunlar kendi düşüncelerim arkadaşlar. Ayrıca çoğu arkadaşımız ben VSG coin, ACH coin. Yani burada anlattığım, hani dile getirdiğim coinler de fırlamış. Bu da çok güzel bir şey. Gerçekten sevindim. VSG Game P, yani yeni teknoloji ürünlerinden biri biliyorsunuz. Bunlardan biri de VSG token. İleride zaten haberlere baktığımızda yabancı kaynaklar GameFi teknolojilerine, DeFi teknolojilerine değiniyorlar. Bunların ileride iyi yerlere geleceklerini söylemişler. Söylüyorlar da. Yani ben de bu haberleri sizlere paylaşmak istiyorum ama şimdi şöyle bir şey de var. Bir VSG token olsun diğeri arkadaşlar, buralara da malın hepsi yüklenmez yani. Bunu her zaman vurguluyorum. Malın hepsi yüklenmez. Bir insanın durumu neyse, maddi durumu neyse, gözden çıkarabileceği meblağ neyse onunla bakılır. Onun haricinde arkadaşlar her zaman diyorum bu kripto para camiası risk dolu. Hele ki böyle yeni girmiş oyuncular, şöyle bir insan bir 50 lira falan koyar. Bakayım ben bunu yükseltebiliyor mu, bir şeyler yapabiliyor mu diye. Bir öncesinde bir kendini tartıp biçmeli yani. Ona göre hareket etmeli arkadaşlar. Neyse, muhabbet uzadı. Şu an bir risk göremiyorum. Genelde Doge'la ilgili muhabbetler de var. Bir pump yapabilir mi diye araştıracağım sizin için. Onunla ilgili de video gelir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok seviliyorsunuz arkadaşlar.